Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ehliyet sınavında çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. 50 tane sorumuz var. Banko çıkacak sorular diyebilirim. Hadi o zaman hemen başlayalım birinci sorumla. 1. Kanın oksijen taşımasının engellenmesi. 2. Fiziksel aktivitenin artması. 3. Boğucu etki yapması. Karbon monoksit zehirlenmelerinde yukarıdakilerden hangilerinin olması beklenir? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 3. Kanın oksijen taşımasının engellenmesi, boğucu etki yapması. Karbon monoksit zehirlenmeleri, soba ya da doğalgaz zehirlenmelerinde bu etkiler görülüyor arkadaşlar. İkinci sorum. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? A. Yaralıları belirlemek. B. Yaralıları araçtan çıkarmak. C. Kaza yetkililere haber vermek. D. Kendisinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak. Cevap D. Kendisinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak öncelikli amacıdır arkadaşlar. 3. Verilenlerden hangileri kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? 1. Koruma. 2. Bildirme. 3. Kurtarma. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap A. Yalnız 1. Koruma arkadaşlar. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi, olay yerinin korunması demektir. 4. Bir trafik kazasında ilk yardım uygulamalarına ilk olarak nerede başlanmalıdır? A. Hastanede, B. Olay yerinde, C. Ambulans içinde, D. Sağlık merkezinde. Cevap B. Olay yerinde. Olay olan kazanın olduğu yerde hemen ilk yardım uygulamalarına başlanmalıdır arkadaşlar. 5. Aşağıdakilerden hangisi sürücüden kaynaklanan trafik kazası sebebidir? A. Havanın yağışlı olması. B. Aracın bakımsız olması. C. Yol yapımında hata olması. D. Alkollü araç kullanılması. Cevap D. Alkollü araç kullanması sürücüden kaynaklı kaza sebebidir. 6. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının önlenmesinde en önemli unsurdur? A. Yolları ve kaldırımları onarmak. B. Araçların bakım ve onarımını önemsemek. C. Yağmurlu ve sisli havalarda daha dikkatli olmak. D. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmek.
Cevap D. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmek, trafik kazalarının önlenmesinde en önemli unsurdur, etkendir. 7. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın amaçlarından biri değildir? A. İlaçla tedavi etmek. B. Tıbbi yardım için iletişim kurmak. C. Durumun kötüleşmesini engellemek. D. Yaşamı korumak ve sürdürülmesini sağlamak. Cevap A. İlaçla tedavi etmek ilk yardımın amaçlarından değildir arkadaşlar. İlaçla tedavi etmek daha profesyonel bir tıbbi yardımdır. 8. Kaza sonrasında oluşan sağlık sorunlarını en aza indirmeyi amaçlayan uygulamalara ne ad verilir? A. Trafik, B. Girişim, C. Yöntem, D. İlk yardım. Cevap D. İlk yardım. Kaza sonrasında oluşan sağlık sorunlarını en aza indirmeyi amaçlayan ilk yardım uygulamalarıdır diyeceğiz. 9. Aşağıdakilerden hangisinin kaza anında kırılması halinde akciğerlere batarak zarar verme ihtimali daha fazladır? A. Pazı kemiği, B. Kaval kemiği, C. Kaburga kemiği, D. Uyluk kemiği. Cevap C. Kaburga kemiği arkadaşlar. Akciğerlere en yakın kemik buradakilerden kaburga kemiği olduğu için akciğerlere batıp zarar verme ihtimali çok daha fazladır. 10. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. C. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. D. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Cevap B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Tam tersi arkadaşlar. Kanı vücuttan kalbe taşır. Yani vücuttaki kanı toplar, kalbe taşır diyeceğim. 11. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel kurallarından biri değildir? A. Tıbbi yardım gelene kadar hiçbir uygulama yapılmamalıdır. B. Kurtarıcı emin olmadığı uygulamalardan kaçınmalıdır. C. Hızlı, sakin ve telaşa kapılmadan yapılmalıdır. D. Kurtarıcı önce kendini emniyete almalıdır.
Cevap A. Tıbbi yardım gelene kadar hiçbir uygulama yapılmamalıdır. Arkadaşlar ilk yardımın zaten amacı tıbbi yardım gelene kadar elimizden geldiğince bilgilerimiz dahilinde ilk yardım uygulaması yapmaktır. 12. Aşağıdakilerden hangisinde oynamaz eklem bulunur? A. Dirsek, B. Omurga, C. Kafatası, D. El bileği. Cevap C. Kafatasında oynamaz eklem bulunur diyeceğiz. 13. Kaza yerindeki yaralı sağlık kuruluşuna ne zaman sevk edilir? A. Yakınları geldikten sonra. B. Hiçbir müdahale yapılmadan önce. C. Hayati tehlikelerine karşı önlem alındıktan sonra. D. Kendine gelmesi sağlandıktan sonra. Cevap C. Hayati tehlikelere karşı önlem alındıktan sonra, yani ilk yardım uygulandıktan sonra sağlık kuruluşuna sevk edilir. 14. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının önlenmesinde en önemli unsurdur? A. Yağmurlu ve sisli havalarda daha dikkatli olmak. B. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmek. C. Araçların bakım ve onarımını önemsemek. D. Trafikte diğer araç sürücülerini taciz etmek. Cevap B. Kurallara uymayı alışkanlık haline getiren bireyler yetiştirmemiz trafik kazalarının önlenmesinde çok önemli unsurdur. 15. 1. Yaşamı korumak. 2. Durumun kötüye gitmesini önlemek. 3. İyileşmeyi kolaylaştırmak. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap D. 1, 2 ve 3. Yani hepsi. Bakalım. Yaşamı korumak, durumun kötüye gitmesini önlemek, iyileşmeyi kolaylaştırmak, bunların üçü de ilk yardımın amacıdır diyeceğim. 16. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? A. Bağlantı yolu, B. İki yönlü karayolu, C. Tek yönlü karayolu, D. Bölünmüş karayolu. Cevap B. İki yönlü karayolu. Bakın gidiş, geliş. İki yönlü. 17. İşaret levhaları ile ilgili aşağıdaki davranışlardan hangisi trafiği tehlikeye düşürmez? A. Yerlerinin değiştirilmesi. B. Üzerlerine yazı yazılması. C. Görülmelerinin engellenmesi. D. Eskiyenlerin yenileri ile değiştirilmesi.
Cevap D. Eskiyenlerin yenileriyle değiştirilmesi trafiği tehlikeye düşürmez. Hatta güzel de bir bakım yapılmış olur levhalara. 18. 1. Görülmelerinin engellenmesi. 2. Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisiyle değiştirilmesi. 3. Üzerlerine yazı yazılması, çizilmesi, kırılması, delinmesi, sökülmesi. Trafik işaretleri ile ilgili olarak yukarıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 3. Görülmelerin engellenmesi yasaktır işaretler üzerinde. 2. Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisiyle değiştirilmesi yasak değil, aksine güzel bir davranış. 3. Üzerlerine yazı yazılması, çizilmesi, kırılması, delinmesi, sökülmesi yasaktır arkadaşlar, tehlikeye düşüreceği için. O yüzden yasak olanlar 1 ve 3 diyeceğiz. 19. Araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacıyla uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere ne denir? A. Gabari, B. Taşıma sınırı, C. Dingil ağırlığı, D. Hız sınırlayıcı. Cevap A. Gabari. 20. Aşağıdakilerden hangisi taşıt katarına örnektir? Cevap D. Taşıt katarına örnek budur. 21. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne ad verilir? A. Şoför, B. Sürücü, C. İşleten, D. Araç sahibi. Cevap B. Sürücü arkadaşlar. Taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne diyoruz? Sürücü diyoruz. 22. Aşağıdakilerden hangisi bölünmüş karayoludur? Cevap D. Bölünmüş karayolu arkadaşlar. 23. Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara ne ad verilir? A. Taşıt, B. Tren, C. Ulaşım, D. Taşıma.
Cevap A. Taşıt. Bakın yük taşımaya, insan, hayvan ya da yük taşımaya yarayan araçlara genel olarak ne diyorum? Taşıt diyorum. 24. Şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yanması sürücüye neyi bildirir? A. Yolda bakım çalışması olduğunu, B. İleride hemzemin geçitinin bulunduğunu, C. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu, D. Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu. Cevap C. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu bildirir. Bakın kırmızı ışıktan sonra sarı ışık yanarken bunlar aynı anda yanıyor. Geçmeye hazırlık yolun açılmak üzere olduğunu bildiriyor. Çünkü bunlardan sonra ne yanacak? Yeşil yanacak. 25. Şekildeki araçların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? A. Banket, B. Şerit, C. Bölünmüş yol, D. İki yönlü yol. Cevap B. Şerit. Bunların her birine ne diyorum ben? Şerit diyorum. 26. Aşağıdakilerden hangisinde durulur ve yol kontrol ettikten sonra geçilir? A. Sarı ışıkta, B. Kırmızı ışıkta, C. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta, D. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta. Cevap D. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta önce durulur, yol kontrol edilir, daha sonra geçilir. 27. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Cevap C. Harekete hızla hazırlanmasını. Arkadaşlar biraz önce de görmüştük. Kırmızı ile birlikte sarı ışık yanıyorsa yolun açılacağını, yani harekete hazırlanıp geçişine devam edeceğini, yoluna devam edeceğini bize ne yapıyor? Bildiriyor. 28. Trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlara ne ad verilir? A. Şerit, B. Karayolu, C. Geçiş yolu, D. Bağlantı yolu. Cevap B. Karayolu olacak. 29. Belirli araçların can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamaları durumuna ne denir? A. Gabari, B. Geçiş hakkı, C. Geçiş üstünlüğü, D. Geçiş kolaylığı.
Cevap C. Geçiş üstünlüğü. Bakın, kısıtlama ve yasaklara bağlı olmamalı. Ama bu araçların görev sırasında bunu yapması gerekiyor. Geçiş üstünlüğü hakkı diyoruz. 30. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? A. Durmadan dikkatli geçmeli. B. Yeşil ışık yanıncaya kadar durmalı. C. Durmalı, trafik uygunsa devam etmeli. D. Yavaşlayıp yolu kontrol ederek geçmeli. Cevap C. Durmalı, trafik uygunsa devam etmeli. Bakın, yanıp sönen kırmızı ışıkta önce duruyoruz. Trafiği kontrol ediyoruz. Uygunsa yolumuza devam ediyoruz. 31. Aksine bir durum yoksa, ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? A. Aracını durdurmalı. B. Durmadan geçmeli. C. Gelen araç yoksa dikkatli geçmeli. D. Yayalar geçebileceği için yavaş gitmeli. Cevap A. Aracını durdurmalı. Kırmızı ışık yanıyorsa eğer. 32. Aşağıdakilerden hangisinde taşıtlar tek yönlü karayolunda bulunmaktadır? Cevap D. Tek yönlü karayolu arkadaşlar. Ya gidiş ya da dönüş. Bakın şu anda ikisi de gidiş yolunda. Yani tek yön var. Dönüş yok. 33. Yetkililerce araçla ilgili belgelerin alınıp aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne denir? A. Trafik suçu. B. Trafikten men. C. Trafik terörü. D. Trafik kusuru. Cevap B. Trafikten men. Trafikten men edilmek, trafikten alıkonulmak demektir. 34. Genel olarak üzerindeki trafik yoğunluğu bakımından bağlandığı yoldan daha az önemde olan yola ne ad verilir? A. Banket. B. Tali yol. C. Ana yol. D. Bölünmüş yol. Cevap B. Tali yol denir. 35. Şekildeki aracın bulunduğu karayoluna ne ad verilir? Aracım burada. A. Ana yol. B. Tali yol. C. Bağlantı yolu. D. Bölünmüş karayolu.
Cevap A. Ana yol denir arkadaşlar. Aracın bulunduğu yol. 36. Şekildeki araç için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 1. Motorlu araç çeşididir. 2. Römork ve yarı römork çeker. 3. Yük taşımak için imal edilmiştir. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 2. Motorlu araç çeşididir. Doğru. Römork ve yarı römork çeker. Arkasında zaten yük yeri var arkadaşlar. Oradan anlıyoruz. Yük taşımak için imal edilmiştir. Yanlış. Doğru olan 1 ve 2. 37. Aşağıdaki durumların hangisinde sürüş esnasında refleksler zayıflamış olacağından direksiyon başındaki tepkiler çok daha yavaş gerçekleşir? A. Sürüş öncesi alkollü içki içilmişse. B. Sürüş öncesi düzenli ve yeterli uyku uyunmuşsa. C. Molalarda kan dolaşımını artıran hareketler yapılmışsa. D. Temiz hava için aracın camları kısa süreliğine açılmışsa. Cevap A. Sürüş öncesi alkollü içki içilmişse refleksler zayıflar arkadaşlar. Direksiyon başındaki ani durumlar, ani tepkiler gerektiren durumlarda çok daha yavaş tepkiler verilecektir alkollü araç sürülürse. 38. Aşağıdakilerden hangisi güvenli sürücülük için alınması gereken önlemlerdendir? A. Sürüş öncesi alkollü içki içilmesi. B. Sürüş esnasında elde cep telefonu ile konuşulması. C. Yol şartlarına göre kontrol edilebilecek hızda araç kullanılması. D. Trafik yoğunluğu fazla olan güzergahların tercih edilmesi. Cevap C. Yol şartlarına göre kontrol edilebilecek hızda araç kullanılması güvenli sürücülük için alınması gereken önlemlerden birisidir. 39. Sürücüsü dahil oturma yeri 17'yi aşmayan otobüslere ne ad verilir? A. Minibüs, B. Tramvay, C. Kamyonet, D. Arazi taşıtı. Cevap A. Minibüs. 17 kişiyi aşmayan otobüs türlerine ne diyormuşuz? Minibüs. 40. Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir? A. Alkol ve madde bağımlılığı. B. Uzun yolculuklar ve yorgunluk. C. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik yapısı. D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması.
Cevap D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması kişiye bağlı olmadığı için bu trafik kazaları da kişiye bağlı diyemeyiz. 41. Hangisi aracın istenilen yöne kolay ve zahmetsiz yönlendirilmesini sağlar? A. Marş sistemi, B. Yakıt sistemi, C. Direksiyon sistemi, D. Ateşleme sistemi. Cevap C. Direksiyon sistemi. Aracın istenilen yöne yönlendirilmesi tabii ki de direksiyonla sağlanıyor. 42. Çarpışma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? A. ABS fren, B. Hafızalı koltuk, C. Otomatik hız kontrol, D. Hava yastığı airbag. Cevap D. Hava yastığı airbag. Bakın pasif güvenlik derken durduk yere açılan bir hava yastığı, durduk yere açılan bir şey değil bu arkadaşlar. Güvenlik anında ölüm ve yaralanmalarını azaltmak için çarpışma olduğunda otomatik olarak şişiyor ve sürücüleri, yolcuları koruyor. 43. Yanmış gazları yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası aşağıdakilerden hangisidir? A. Karbüratör, B. Emme subapı, C. Egzoz manifoltu, D. Emme manifoltu. Cevap C. Egzoz manifoltu. Çünkü bakın ne diyor? Yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçam neymiş? Egzoz manifoltu. 44. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor, B. Fren, C. Rot, D. Diferansiyel. Cevap A. Motor. Aracın hareketini ve gücünü sağlıyor. Ve bakın aracın ön tarafında. 45. Aşağıdakilerden hangisi klimanın kullanım amaçlarından biri değildir? A. Yakıt tüketiminin azaltılması. B. Araç içi nem oranının ayarlanması. C. Hava sirkülasyonunun sağlanması. D. Sıcaklığın istenilen değere ayarlanması. Cevap A. Yakıt tüketiminin azaltılması klimanın kullanım amaçlarından biri değildir. Çünkü yakıt tüketimini azaltmaz klima kullanmak. 46. Aracın kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca aşağıdakilerden hangisinin değişmesi gerekir? A. Marş dişlisinin, B. Volan dişlisinin, C. Triger kayışının, D. Endüksiyon bobininin.
Cevap C. Triger kayışının belirli kilometre dolunca ne yapması gerekiyor? Kesinlikle değişmesi gerekiyor. 47. Aşağıdakilerden hangisi egzoz manifoldunun görevidir? A. Egzozdan çıkan gaz miktarını azaltmak. B. Silindirdeki yanmış gazın egzoz borusu ve susturucu yolu ile dışarı atılmasını sağlamak. C. Su kanallarında paslanma ve kireçlenmeyi önlemek. D. Silindire alınan yakıt hava karışımını ayarlamak. Cevap B. Silindirdeki yanmış gazın egzoz borusu ve susturucu yolu ile dışarı atılmasını sağlamak egzoz manifoldunun görevidir. 48. Motor gücünün tekerleklere aktarılmasını sağlayan parçaların tümüne ne ad verilir? A. Marş sistemi, B. Yağlama sistemi, C. Soğutma sistemi, D. Aktarma organları. Cevap D. Aktarma organları. Bakın, motor gücünün tekerleklere aktarılmasını sağlayan, aslında aktarmayı burada bize vermiş. 49. Hangisi silindir içinde sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? A. Buji, B. Distribütör, C. Ateşleme bobini, D. Kontak anahtarı. Cevap A. Buji. Buji ateşlemeye yarar arkadaşlar. 50. Ve sınavımızın son sorusu. 4 zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme zamanı, egzoz zamanı. Buna göre hangi zamanda emme subapı açılır ve silindirlere yakıt hava karışımı girer? A. Ateşleme zamanı, B. Sıkıştırma zamanı, C. Egzoz zamanı, D. Emme zamanı. Cevap D. Emme zamanı. Bakın zaten burada bize vermiş. Emme subapı açılır. Demek ki emme zamanında oluyor. Evet arkadaşlar, ÜLKÜ Hoca ile ehliyet sınavında bir 50 soruluk daha sınavın sonuna geldik. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Diğer videolarımda izleyip soruları çözmeyi unutmayın.